Kuşağı herkesin dilinde. Bu çocuklar, bu gençler kendi istekleriyle bu hale gelmiyorlar ya da bu şekilde, bu hal deyince yine yanlış oluyor da, bu şekilde büyümüyorlar. Bir yine genlerine işlenmiş umutsuzlukla büyüyorlar. En basitinden bir haber vardı. Türkiye'de yirmi dokuz yaşından küçük, ki yirmi dokuz diyorum, ve hiç iş aramayan, işi olmayan, bulacağına da inanmayan beş milyonluk bir nüfus varmış. E şimdi hal böyle olunca bu çocukların şöyle bir suçsuzluğu da var. Diyelim bir işe girdi. kırk bin diyelim. Hadi elli bin diyelim işe girdi. elli bin T L kazanarak hiç ailesinden yardım almadan, herhangi bir şekilde birikmişi olmadan zaten olamaz. Olamadığını düşünerek bu senaryoyu yazıyoruz ya. Ne zaman bir, nasıl bir araba alabilir, nasıl bir ev alabilir? Şimdi bu ümitsizlikle, bu umutsuzlukla bu çocuklar yaşıyorlar. Bir yıl yaşıyorlar, iki yıl yaşıyorlar. Hatta zaten çalışmaya başlamadan önce de dediğim gibi bu genlerine yüklenmiş oluyor bilinçaltına. O yüzden de bu çocuklar günlük mutluluklar peşindeler. Bunu sadece kötü anlamda düşünmeyin. Her bir şey olabilir yani. Sadece hayattan aslında uzaklaşmak istiyorlar. O hayattan uzaklaşmak için çocuğa diyorsun ki ya telefon alıyor. Güzel bir senaryo var. Ekonomik olarak da Türkiye'deki enflasyona çok büyük etki ettiği konusunda. O da biraz şöyle. Şimdi bu çocuklar hiçbir zaman ev, araba falan alamayacakları için uzun vadeli yatırımlar yapamıyorlar. Kısa vadeli yatırımlarda ne? Restorana gidecek, güzel bir yemek yiyecek. Şimdi bu genç şöyle düşünüyor. Şey videoları var ya, fiyat algımızı yitirdik. Evet. Yani bir Adana kebap üç yüz lira mı beş yüz lira mı? Hiçbir fikrimiz yok değil mi? İşte bunun sebebi şu. Bu çocuk ne yapacak? Yemek yiyecek ve yediği yemeğin üç yüz lira beş yüz lira olması onun için önemli değil. Yemek istiyor. Başka onu yapamazsa başka yapacağı bir şey yok. Yani yeni gelen nüfus hayatının merkezine sevgiyi koyamıyor. Çünkü zaten sırtında çok enteresan bir yükle geliyor.